Arkadaşlar çok soru aldığım coinlerden bir tanesi de Floki. Floki kaç dolar olur? Floki beş dolar olur mu? on dolar olur mu? Veyahut da üç dolar olur mu diye çok söylenti var. Piyasada da bayağı muhabbeti geçtiği için şimdi Floki Coin'e şöyle bir bakalım. Öncelikle benim burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerim, kendime ait yaptığım kişisel yorumlarımdır. Bilginiz olsun. Sevgili dostlar bakın şu trend kırılımını ben Telegram'da elli defa paylaştım. Çünkü bu noktanın bir retesti ve bu retestiyle beraber işte piyasaya pozitifliğini gösterebileceğini konuşmuştuk. Ve bu bölgeden bakın neredeyse şuradan işlemi değerlendirdim. Kendim de herkesle beraber Telegram'da paylaştım. yüzde yetmiş civarında coin gitti. Herkes de değerlendirdi. Çok güzel de oldu. Şimdi bizim aslında burada sağlam confirmation dediğimiz yapıları aramamız için birincisi trendi tekrardan yeni bir retest. Bakın burada retesti gerçekleştirdi. İkincisi bu retestin ne kadar sağlam kalabileceğini konuşabilmemiz için ilk öncelikle bu trend üstü kapanışları takip etmemiz lazım. Hani haftalıkta bu trend üstü kapanışlar gelirse hani deriz ki aa fiyat burada artık tutunuyor. Burası fiyat için güzel bir bölge ve bu arkadaş burada durmaya devam edecek. Bunu konuşabiliriz ama şimdi bazıları diyor ki ya buradan hocam üç dolar olur mu, beş dolar olur mu, on dolar olur mu diyenler var. Arkadaşlar lütfen böyle şeylere itibar etmeyin. Bakın bu shitcoin'lerin sezonu, işte bu Ponzi sistemin sezonuna ben e, coin'ler için evet yani az biraz analiz veyahut da tahmin yapabilirsiniz ama benim burada Floki için max beklediğim seviyeler sıfır virgül sıfır sıfır otuz dört doksan, tekrardan yeni A T H'ının gelmesi, hani max bekleyebileceğim seviyeler sıfır virgül sıfır sıfır dört yüz bölgeleridir. Yani üç sıfırla beraber dört yüz bölgeleri şu bölgelerdir arkadaşlar. Daha da fazla ben bekleyemem çünkü yani Bitcoin'e baktığınız zaman veyahut da Bitcoin'i analiz ettiğiniz zaman bazıları diyor elli dolar olacak, yüz dolar olacak, üç yüz dolar olacak. Ya inanmayın böylelerine. Çünkü o da boğa dediğimiz sezonda evet boğada market, genel market yükseliyor. Ama her altcoin gitmiyor. Yani şu an neredeyse piyasada yirmi milyon altcoin var. Hangisi gidecek? Hangisine ne kadar para lazım? Biraz kendimiz bile düşündüğümüz zaman ya diyoruz ki bu imkansız gibi bir şey. Ondan dolayı siz de böyle çok galyana gelmeyin benden sizlere söylemesi. Ben Floki için beklediğim seviyeler orası. Ha hocam ben tekrardan bir alım yapmak istiyorum. Bunu spottan alıp satmak istiyorum. Ben olsam şu trend üstü kapanışları takip ederim. Trend retestini takip ederim. Eğer trend kırılımı gelirse benim alıcı olabileceğim bölgeler neresi olur? Şu alt bölgelerde bakın arkadaşlar gayet bariz bir şekilde kendimizi gördüğümüz bir support bölgesi. Neresi? İşte sıfır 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 altmış dört, yani şu çizdiğim seviyeyi burada bir e, böyle kısa vadede alım satım yapabileceğimiz bölge olarak değerlendirebiliriz. Ama satış bölgeleri için işte buradan yüzde on, yüzde yirmi kar dilimlerini realize edip öyle de ilerlemenizi tavsiye ederim. İnanın bana artık eskisi gibi bir boğa yok. Eskisi gibi bir, bir boğa olmadığı için de artık her marketin her yükselişine de inanmayın. Şu an sadece rally Bitcoin tarafı yaşıyor. Öyle de yaşamaya biraz daha devam edecek. Rally için biraz da önümüzde Fed'in faiz indirimleri ve makro tarafın, mikro tarafın güzel olmasıyla beraber markette küçük çaplı bir yükseliş trendine gireceğimizi düşünüyorum. Hala önümüzde de bir zaman olduğunu düşünüyorum. Lütfen arkadaşlar tekrardan diyorum, videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerim, yaptığım yorumlardır. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Telegram'dan, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Mutlaka iki yerden, bir de X'ten arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Kanala da bir abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, esenlikle kalın.